Zorlu mücadelenin ardından yanımda günün başarılı iki ismi var. Ömer Özçay, Kaptan Doğukan ve tabii ki de günün golcü ismi Abdullah Raide geldi. Ömer, senle başlayalım bugün. Zorlu bir rakibe karşı geriye düştünüz karşılaşmada. İkinci yarıda gelen gollerle 3 puan haneye yazdırmayı başardınız. Belki de şampiyonluk yolunda kritik bir 3 puan oldu. Maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Rakip takımda tabii sevdiğimiz insanlar da var. Çok centilmence geçti maç. Hani ilk yarı tabii kalemize fazla gelemediler ama çok etkili atakları var. Çünkü belli başlı oyuncuları var. Gerçekten iyi domine etti oyunu.
Şampiyonluk görmüş isimlerden kurulu bir takım.
Tabii mesela Alihan olsun, Tayfun olsun.
Tayfun olsun.
Hani gerçekten kaliteli ayaklar bunlar.
Giray abi, Giray abi unutma.
Yani gerçekten hani mükemmel bir maçtı. İkinci yarı oyunu kendi lehimize çevirdik. Gereken atakları yaptık. Rakibi fazla kalemize getirmemeye çalıştık. Kazandık. Hani mutluyuz. Umarım hep de böyle devam ederiz. Golden League'e teşekkürler.
O zaman sözü günün golcü ismine bırakıyorum Abdullah abi. Senin de maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Allah izniyle, Allah izniyle Altın Toprak şampiyona gidiyor.
Namı değer Roket.
İttihad of Ankara gibi.
Buradan mesajlarını iletelim.
Allah izniyle.
Son sözde kaptanla. Kaptan, bugün senin için de güzel bir mücadele olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Takımın galip çıktı. Mutlusun, maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Buradan takımıma çok teşekkür ediyorum. Yeni transferlerimiz de var. Takıma iyi domine olmaya başladılar ve iyi müdahale ettim. İyi müdahaleyle zaten
Zamanlı değişiklikler belki de oyunu kopardı diyebiliriz.
evet, yani iyi müdahaleler ettim.
Pep Guardiola.
Tayfun'a da teşekkür ediyorum buradan. Arka adele atmaya geliyordu. Abi çift yediği için. Buradan da Teki'ye söylüyorum.
<laughs>
Helal olsun kardeşim, tutturdun.
Bir kere de seni yanıltmadık Sayın Teke.
İsa Reis geliyor. İsa Reis geliyor bize de bu arada. Onu da söyleyeyim, yeni transfer.
Evet, yeni transfer, onu da açıklayalım. Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
O zaman Altın Toprağı şampiyonluk yolunda bir kez daha başarılar dileyelim. Herkese iyi akşamlar.
Sağ olun abi.